Baldur's Gate üç, Starfield ve Cyberpunk Phantom Liberty derken gözden kaçan pek çok oyun oldu. Bu videoda da oyunları konuşacağız. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Saydığım oyunlar oyun dünyası ile ilgilenen herkesin e, öncelikli ilgisini çekmeyi başardı ama işte e, her ay sonunda normalde yaptığım bir e, videoyu da ben iki ay yapamamıştım. Ağustos ve Eylül ayında gözümüzden kaçmış olan oyunlardan özellikle kaliteli olanları bu videoda sizlere e, aktarmaya çalışacağım. Ben de geri dönüp tekrar baktıklarıma, bazen zaten aynı anda da oynadıklarıma da yine burada aktaracağım vesaire vesaire. Alışkın olmayanlar için bu videoda olacakları böyle özetledim. Yine ilgilendiğiniz oyunları veya dakikaları aşağıda bulabilirsiniz diye ekleyeyim ve toplamda on üç oyundan bahsedeceğimizi ekleyeyim. Eğer benim gözümden de kaçmış olduğunu düşündüğünüz oyunlar varsa Ağustos ve Eylül ayı içerisinde çıkmış olan onları da yorumlarda ben de paylaşırsınız ve videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim diye bir kez daha bunu da ekleyeyim. Hadi daha da fazla uzatmadan oyunlarla ilgili konuşmaya başlayalım çünkü biliyorum ki hepiniz onun için buradasınız. Thronefall'la başlamak istiyorum arkadaşlar. Thronefall minimalist bir gerçek zamanlı strateji oyunu. Kendi şehrinizi kuruyorsunuz ve saldırılara karşı savunuyorsunuz. Birazcık böyle bir kule savunması yapısı da e, bulunuyor. Gerçek zamanlı strateji oyunlarını öğrenmesi falan bazen zaman alabilecek tarzda olsa da minimalist yapısından ötürü daha hızlı bir biçimde adapte olabildiğiniz ama bu yapısına karşın e, oyuncuya gayet güzel bir challenge da veren, yani zorlayan yapıları da bulunan tatlı bir gerçek zamanlı strateji oyunu Thronefall. Strateji oyunu sevenlerdenseniz göz atmak isteyeceğiniz oyunların başında geliyor kendisi. Waven ücretsiz ve erken erişimde olan bir taktiksel rol yapma oyunu. Oyun pek çok klasik taktiksel strateji ve rol yapma oyunundan da dersler çıkartmış ve sadece bununla da kalmamış, öğrendiği şeyleri gayet kaliteli bir biçimde uygulamış bir oyun. Tek oyunculu bir modu bulunuyor olmasına rağmen hani diğer oyunculara karşı oynamak isteyebileceğiniz tarzda bir oyun aynı zamanda kendisi. Sadece Steam tarafında değil, aynı zamanda mobil tarafta da bulunduğunu da eklemekte yarar var. Bu açıdan biraz işte Hearthstone veya Snap gibi düşünebilirsin ama tabii kart oyunu değil bu. Bayağı grid based dediğimiz taktiksel strateji oyunu. Shadow Gambit The Cursed Crew ilk kez bahsettiğim bir oyun değil, aksine çok sık bahsettiğim bir oyun. Shadow Gambit Desperados üçü de yapan ya da Shadow Tactics'i de yapan ekibin elinden çıkan bir oyun. Mimimi Games geçtiğimiz günlerde bu arada Shadow Gambit'in son projeleri olacağını da duyurdu ve hani bundan sonra bir oyun geliştirmeyeceklerini, Shadow Gambit'e bir süre daha desteklerini de devam edeceklerini söyleyerek faaliyetlerine sona erdirdiler. Bunun da şöyle bir etkisi oldu tabii ki. Mimimi Games'ten başka gizlilik strateji oyunu yapan, yani Desperados, Commandos tarzı oyun yapan bir firma da kalmamıştı. Muhtemelen uzunca bir süre benzer türde bir oyunda görmeyeceğiz. Çıkış tarihi itibariyle Baldur's Gate üç ile e, Starfield arasında kalmasının da birazcık açıkçası Shadow Gambit'in üzerinde gözünüzden kaçmış olma ihtimalini arttıran bir sebep oldu. Ama emin olun ki Shadow Gambit gözünüzden kesinlikle kaçmaması gereken bir oyun. Çünkü türünün en iyi örneklerinden biri olmasıyla beraber zaten daha evvel Shadow Tactics ve Desperados üç ile kendini kanıtlamış olan bir ekibin elinden çıkan son derece kaliteli bir oyun e, diye ekleyeyim. Bu yıl çıkan en başarılı strateji oyunlarından bir tanesi diye söylesem de abartmış olmayacağımın da altını çizmek isterim bu noktada. Bu türdeki oyunlara ilgi duyuyorsanız Shadow Gambit ile alakalı daha geniş konuştuğum bir video da hazırlamıştım. O videoya bakarak daha fazla bilgi de edinebilirsiniz ve bu türle ilgileniyorsanız da kesinlikle göz atmanızı tavsiye ederim. Çünkü uzunca bir süre dediğim gibi e, bu türde bir oyun görmeyeceğiz gibi gözüküyor. Yani bu kadar kaliteli oyun yapmasına rağmen e, faaliyetlerini durdurmak zorunda kalıyorsa bir stüdyo, başka bir stüdyonun çok da fazla bu işlere girişeceğini zannetmiyorum. Blasphemous iki.
Blasphemous'ın ilk oyununun üzerine çok konuşmuştuk. Hani halihazırda zaten gayet beğenilen de bir oyundu. Bir takım hani eksikleri bulunuyor olsa bile hem türü itibariyle hem de teması itibariyle acayip ilgi çeken bir oyundu. Devam oyunu da epey ilgi çekti aslına bakarsanız. İnanılmaz gözden kaçan bir oyun değil Blasphemous iki elbette ki. Ama yine yoğun gündem arasında gözünüzden kaçmış olabilir. Şöyle güzel Metroidvania, Souls-like bir Metroidvania oynamak istiyorsanız Blasphemous iki iyi bir tercih olabilir. İlk oyunu oynayıp hani böyle arada kalanlardansanız, ya güzel ama biraz oynanışında dert var diyenlerdenseniz belki biraz benim gibi. Gayet güzel ilk oyun üzerine koyarak da daha da kaliteyi arttırarak daha da cilalanmış, oyuncuya daha iyi bir oyun tecrübesi sunmayı başaran bir oyun olarak da gelişmiş Blasphemous iki gözünüzden kaçmamayı kesinlikle hak ediyor. Sea of Stars, Baldur's Gate üç gibi başarılı bir R P G oyunun çıktığı bir yılda bile kendisinden bu senenin en başarılı R P G oyunlarından biri olarak bahsettirmeyi başarabilecek kalitede bir oyun. Game Pass'te de yer alıyor bu arada. Bunu da hemen altını çizeyim. Sıra tabanlı dövüş mekaniklerine sahip olan güzel bir R P G oyun. J R P G oyunları da andıran bir yapısında olduğunu da yine söylemekte yarar var. Zaten görsellerini gördüğünüzde de o havayı alıyorsunuzdur. Türü sevenler özellikle şu anda hala da Baldur's Gate üç ile hani vakit geçiriyorlar biliyorum ama kafanızı Baldur's Gate üçten kaldırdığınız zaman Sea of Stars'a da kesinlikle göz atmanızı tavsiye ederim. Son derece başarılı ve kaliteli bir oyun bulacağınıza emin olabilirsiniz. The Matchless Kung Fu biraz Kenshi'yi de andıran açık dünya sandbox bir oyun. Rol yapma öğeleri de doğal olarak işin içerisinde bulunuyor. Kendi hikayenizi yazdığınız, kendi aslında dünyanızı da oluşturduğunuz oyunda açık dünya sandbox bir yapısı var dedim ya. Açık dünyanın şekillenmesine sizin kendi koyduğunuz parçalarla falan da hani belirliyorsunuz ve yönlendiriyorsunuz. Hem kendi hikayenizi yazıyorsunuz hem kendi evreninizi yaratıyorsunuz. Kendi dünyanızı yaratıyorsunuz. Epey ilginç bir skill sistemi de bulunuyor, dövüş sistemi de bulunuyor. Bu açık dünyada kendinize ait bölgeler, evler vesaire kurmanıza da olanak sağlıyor ve yani açıkçası bir oyuncuya aynı Kenshi'de olduğu gibi kendi hikayesini yazmak için ihtiyaç duyabileceği her türlü aracı vermeye çalışıyor The Matchless Kung Fu. Bu açıdan gerçekten bayağı başarılı olmuş. Geliştiren ekip Çinli bir ekip. Henüz erken erişimde olmasından ötürü yine bazı yerlerde böyle ufak tefek problemler de yaşıyor olabilirsiniz. O da ayrı. Bunlara da hazırlıklı olun girecekseniz. Ama sonuçta Kenshi oynayanlar veya benzer bir tecrübe arayanlar çok da yabancı kalmayacakları seviyede hani problemlerle, bug'larla falan karşılaşacaklardır. Bu bug'ların üzerinde durdum diye oynanmaz halde bir oyunda gelmesin aklınıza arkadaşlar. Zaten oynayan çok sayıda oyuncusu var ve her biri de gayet olumlu puanlar da vermişler. Zaten benim gibi Kenshi ikiyi bekleyen insanlardansanız bir yandan hani göz atabileceğiniz güzel bir alternatif olmayı da bence başarıyor. Bir şans verin derim. Chants of Sennaar, Babil efsanesinden hareketle tasarlanmış, gayet güzel gözüken bir bulmaca macera oyunu diyebiliriz. Çok tatlı gözüküyor, gayet güzel puzzle'ları var. Birazcık kafanızı dağıtmak ve artistik yana sahip bir oyun oynamak isteyenlerdenseniz göz atmak isteyeceğiniz oyun Chants of Sennaar olabilir. Chillquarium var hemen ardından bahsetmek istediğim. Bu bir idle game dediğimiz, yani aslına bakarsanız e, sizin oynamaktan ziyade beklediğiniz tarzda bir oyun. Belli yatırımları yapıyorsunuz. Tekrar kaynaklar biriksin diye bekliyorsunuz. O kaynaklar birikince tekrardan verimli biçimde harcamaya çalışıyorsunuz ki daha hızlı bir biçimde daha büyük kazançlar sağlayabilin. Anlamadan saatlerinizi gömebileceğiniz tarzda bir oyun olabiliyor ve hani isminden de yine anlayabileceğiniz üzere bu idle game'in teması da akvaryumda balık yetiştirmek. Epey içeriği de varmış gibi gözüküyor ve hani açıkçası türü sevenler e, ilgi göstermişler. Genel olarak da olumlu yorumlarda bulunmuşlar. Eğer idle oyunlar veya incremental oyunlar olarak tanımladığımız bu türe yakınsanız veya ilgiliyseniz göz atmak isteyeceğiniz bir oyun olabilir. Bunun haricinde bu arada kanalda yine idle oyunlar nedir ne değildir, ilk kez duyduysanız, merak ettiyseniz bakmak isteyebileceğiniz bir video da var. Orada da uzun uzun anlatmıştım.
Chillquarium da bu türe yakın olan en yeni örneklerinden bir tanesi. Void Crew. Sea of Thieves'i biliyorsunuz arkadaşlar. Dört arkadaş korsancılık yaptığınız, yani aslında tek başınıza da oynayabildiğiniz ama daha çok arkadaşlarınızla oynadığınızda anlamı olan bir oyundu Sea of Thieves. Game Pass'te yer alan işte Microsoft'un yaptığı olan Sea of Thieves'den bahsediyorum. Bu Sea of Thieves'in acaba uzayda olsaydı nasıl olurdu, nasıl bir şeyler yapılabilirdi diye merak edenlerdenseniz, hani nasıl bir oyun olur diye merak edenlerdenseniz işte Void Crew tam olarak bu olabilir. Erken erişimde olan bir oyun. Hala yeni içerikler de düzenli olarak gelmeye devam ediyor. Ben bu türün çok böyle oyuncusu olmadığım için hani co-op odaklı olmasından kaynaklı. Özellikle yorumlarda neler yazdıklarına önem verdim. Hani gerçekten de oynamaya değer bir oyun mu bunu kestirebilmek adına. Gördüğüm kadarıyla gayet güzel bir uzayda geçen Sea of Thieves olmayı da başarmış duruyor. Arkadaşlarınızla böyle oyunlar oynamaktan keyif alanlardansanız kesinlikle göz atmak isteyebilirsiniz. God of Weapons. Vampire Survivor sevdiyseniz arkadaşlar God of Weapons'a da göz atmak isteyebilirsiniz. Çünkü birebir Vampire Survivors benzeri bir oyun. Bu tarz oyunların her biri kendisini Vampire Survivor ya da Brotato veya benzeri diğer oyunlardan ayırmak için bir mekaniğe falan sahip olmaya çalışıyorlar. İsminden anlayabileceğiniz üzere God of Weapons'da burada üzerinizdeki envanterinizde taşıdığınız silahlardan hareketle upgrade'ler yaptığınız bir oyun. Envanterinizin boyutu ve şekli değişebiliyor ve burada da aslında hani pek çok oyunda bir yerden sonra envanter Tetris'i denilebilecek bir hani mekaniğe dönüşen mekanikten yararlanıyor. Yani işte envanterinizde belli yer var, e, silahların belli boyutları var. Siz sınırlı envanter alanınıza maksimum eşyayı, e, silahı yerleştirmeye çalışıyorsunuz ki o sayede düşmanlara karşı daha da güçlenerek hayatta kalın diye bununla uğraşıyorsunuz. Güzel de bir hani kendini ayırma noktası olmuş. Bu türü seviyorsanız ve yeni bir tecrübe arıyorsanız bunun yanında birkaç tane tabii farklılıkları var da en çok öne çıkan yanı bu diye bundan özellikle bahsettim. E, God of Weapons'a göz atmak isteyebilirsiniz. Dune Spice Wars. Erken erişimdeydi arkadaşlar. E, Eylül ayı itibariyle erken erişimden çıktığı için bir kez daha bahsetmek istedim. Yani strateji oyunu sevenler muhakkak ki zaten hani yakalamıştır Dune Spice Wars. Öyle çok da gözden kaçan bir oyun olduğunu söylemek zor ama hem Game Pass'te yer aldığı için hem tam sürüme çıktığı için hem de yönetim ve hani strateji türünü beraber bir arada güzel harmanladığı için ben burada bir bahsetmek istedim. Bir kez daha sonuçta gündeme getirmekte de yarar var. Kaliteli bir oyun. Şans verin. Fading Afternoon hapisten çıkmış bir Yakuza'yı oynadığımız bir oyun. Küçük bir oyun olmasına rağmen bayağı ilginç bir yapısı var. Bayağı böyle neredeyse hani hayat simülasyonu diyebileceğimiz e, rol yapma öğeleri bile işin içerisinde var. Bunun dışında eskilerin hatırlayacağı, benim de böyle takıntılı bir biçimde çocukluğumda da bayağı takıntılı bir biçimde oynadığım River City Ransom oyununu e, andıran bir yapısı da var. Biraz beat 'em up yanı da var yani düşmanlarınıza karşı böyle takır takır yakın dövüş ile oynadığınız bir yapısı vesaire falan da var. Ama yaptığınız şeylerin sizin geri dönüp başınıza tekrardan iş açması gibi durumlar oluşturan bazı kararlar verdiğimiz, bazı aksiyonlarda bulunduğumuz bir yapısı falan da var. Dediğim gibi küçük bir oyun. Öyle çok acayip e, hayat değiştiren bir tecrübe olduğunu düşünmüyorum ama baktığımda bayağı bir hani, ilginç, kendisine has bir yapısı olan bir oyun gördüm. E bir de dediğim gibi aslında çocukluğumda oynadığım River City Ransom'lara benzerliğinden ötürü de e, ekstra ilgimi çekti diye de orada bir itiraf edeyim. Şahsi bir sebebi de var özellikle radarıma girmesinin. E, sizle de paylaşmak istedim. Sizin de ilginizi çekebileceğini düşündüm. Bayağı da acayip bir oyun. Moonstone Island. Arkadaşlar Stardew Valley ile Pokemon mekaniklerinin bir araya gelmesi ilginizi çekiyorsa Moonstone Island'da kesinlikle göz atın. Daha ağırlıklı olarak Stardew Valley hani yapısı var. İşte insanlarla ilişkiler kuruyorsunuz. Kendinize ait yerlerde işte tarım falan yapıyorsunuz. Oradan edindiğiniz kaynaklarla bazen e, iksirler vesaireler falan da yapmaya başlıyorsunuz. Fantastik öğeler de var Hani birazcık daha işin içerisinde. Ama bir yandan da işte Pokemon oyununda olduğu gibi hani hepsini yakalamalıyım mantığı vardır ya. Pokemon'lar topladığınız, biriktirdiğiniz ve bunlarla böyle savaşlara girdiğiniz ki bu savaşlar ama Pokemon oyunundaki gibi olmaktan ziyade biraz daha böyle kart tabanlı ve sıra tabanlı strateji oyunlarında gördüğümüz tarzda, hani biraz J R P G oyunlarındaki e, sıra tabanlı dövüşlerde gördüğümüze benzer bir yapıya e, sahip. Epey bir içeriği olduğunu da söylemişler. Açık bir dünyası var, yüze yakın adası var vesaire diye de altını yine çizmişler. Uzun bir tecrübe olacağına emin olabilirsiniz ki gerçi zaten hani Stardew Valley benzeri bir tecrübe yaptığınız zaman oyun süresi otomatik olarak yükseliyor. Yani grind de yapıyorsunuz. Hem Pokemon'un grind yanı hem de Stardew Valley'nin grind yanı da var yani. Hani her şeyi yakalayacağım, bütün yaratıkları yakalayacağım, sahip, bütün yaratıklara sahip olacağım vesaire falan derseniz hani çok uzun bir süre oynayabileceğiniz oyun deneyimini sunabilir. Sevgili arkadaşlar, özetle böyleydi. Ağustos ve Eylül ayında çıkmış olan ve gözünüzden kaçmış olabileceğini düşündüğüm on üç oyunu sizlerle paylaştım. Eğer ki benim gözümden kaçtığını düşündüğünüz oyunlar varsa en başta söylediğim gibi yorumlarda ben de paylaşırsanız sevinirim. Hepimiz bir şeyler keşfederiz. Videoyu beğenerek de destek olursanız çok sevinirim diye bir kez daha ekleyeyim. Ama şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.